Adım adım ekspertizden merhaba değerli arkadaşlar. Aracımız Toyota Corolla, sol arka çamurluk değişen kontrolü yapacağız. Bakın şimdi parça nasıl değişmiş. Öncelikle bu alanda görmüş olduğumuz boyadan dolayı kontrollerimize bakıyoruz. Buradaki puntalarımız kesilmiş, yok edilmiş. Yani orada punta kalmamış. Sadece içeriden kaynak birleştirme yapılmış. Şimdi sağ taraf çamurluğun buradaki puntaları görüyoruz. Aynı şekilde karşı tarafta da bunları görmeye çalışacağız. Eğer yoksa ki zaten parçamız değişen anlamını kazanacak ve gördüğümüz üzere burada da herhangi bir punta işlemi yok. Sağ arka çamurlukla sol arka çamurluk arasındaki bakın puntaların olmaması, aynı zamanda burada parçanın birleştirilmesinden dolayı bir noktada çok ağır bir işlem var. Çünkü oradaki parça birbirine birleştiriliyor. Sağ arka çamurluğun mikronu üç yüz elli, sağ arka çamurluğumuz boyalı iken olması gereken mikron aralığımız da yüz ila yüz yirmi. Bu durumda sol arka çamurluğumuz değişen, sağ arka çamurluğumuz boyalı arkadaşlar.